Fidget toyslarımı gosteriyorum. Çek. Dıdırıf tıf tıf dırıf. Burada popitim var. Mükemmel gerçekten. Bunu da çok seviyorum. Bu mükemmel. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diğerini de getirdim. Bu da böyle kendi yaptığım kuş gibi bir garip bir şey. Çok sıktım galiba. Çünkü bozuldu. Bu da kaktüslü böyle Cemre'yi simgeleyen bir kuşumuz. Evet, bir dakika. Diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyuncağımız geldi. Bu oyuncağımızın adını bilmiyorum ama çok sevdiğim için yaptım. Böyle çok güzel duruyordu. Ben de dedim yapayım, neden oldu? Zaten canım sıkılıyordu. Bakın böyle bir tane gözüküyor. Açıyorsunuz, iki oluyor. Sonra diğer tarafını açıyoruz. Evet. 4 tane oluyor. Diğer tarafını açıyorsunuz. Bilmem kaç oluyor. 8 oluyormuş. Açamıyoruz. Heh, açtım. Bundan sonunda da gülen yüz var. Ben bunu çok beğenmiştim. Ondan dolayı yaptım. Şimdi de katlıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Geçelim hemen. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız da şöyle bir şey. Bunu biliyorsunuz ki alınma, zaten görüyorsunuz, demirden bir şey de yapamayız yani. Böyle bakın, garip bir şey işte. Bunu ben çok sevdim. Bakın şurası dönüyor falan filan, çok güzel. Böyle sesi falan da çok rahatlatıcı. Ben sesini böyle çok seviyorum. Bilmiyorum nedenini, ben de bilmiyorum. Çok güzel bence. Bu kadar videomuz. Bay bay.